Kızlar nerede acaba? Aa, kızlar burada yok. Burada da yok. Evet. Şimdi ben kızlara ne aldım, ne aldım, ne aldım, ne aldım? Rengarenk slime'lar aldım. Ama ben bunları onlara hemen vermem ki. Şimdi onlar hazır burada yokken hemen saklayalım bakalım. Turuncu slime, sen gel buraya. Buraya. Evet. Yeşil slime gel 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 bakalım. Hmm. Evet. Onu da yastığın arkasına böyle. Bu dökülmez değil mi bu slime'lar? Neyse. Bir şey olmaz herhalde. Evet, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Her an gelebilirler. Pembe slime, pembe slime. Hmm. E şöyle koyalım, banyonun kapısının arkasına koyalım. Öteki mavi. Onu da çalışma odasına koyabilirim. Ay eyvah, kızlar gelecek diye çok korkuyorum. Ne yapalım bunu ya? Elimde kaldı şimdi. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam? Ne yapsam? Aa, şuraya koysam mı acaba? Hayır, burada da görür. Ya burada da alan yok ya. Allah Allah. Seni şöyle koyacağım. Biraz kolay. Bak buraya toka sıkıştırmışlar hala burada ya. Ne dağınık kız bunlar. Tamam, mavi buraya bir tane kaldı. Son bir tane kaldı. Onu nereye koysam acaba? Mor. Purple. Gel bakalım sen de. Evet, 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 evet. Seni de şöyle yapalım. Hmm. Şu terliklerin içine koyalım. Ah, nefes nefese kaldım. Şimdi gidip kızlara slime aldığımı coşkulu bir şekilde haber vermem gerekiyor. Mina, Hüma, kızlarım.
Efendim anne.
Ne yapıyorsunuz siz? Dışarı mı çıkacaksınız yoksa?
Hı hı.
Dışarı çıkmak için mi hazırlandınız? Ama havayı hiç iyi görmüyorum kızlar. Bugün bayağı bir soğuk anneciğim hava, baksanıza. Hem hiçbir çocuk da yok dışarıda ya.
Aslında biz bahçeye çıkacaktık, hava kötü diye çıkamadık, o yüzden sıkıldık.
Ama ben daha dün değil ondan önceki gün hava durumuna baktığımda bugünün zaten yağmurlu ve soğuk olduğunu biliyordum. Hüma, ne oldu? Ben biliyordum zaten bugünün soğuk olduğunu. O yüzden siz vakit geçirin diye size ne aldım?
Ne aldın?
En sevmediğim şeyi aldım. Slime aldım size.
Yaşasın, yaşasın, yaşasın.
Evet. Ve onları sakladım. Bulmanız gerekecek. Bulabilecek misiniz acaba?
Evet. Bir şey bütün odalara mı sakladın?
Valla ee, gördüğüm her yere neredeyse sakladım. Sizin bulmanız gerekecek rengarenk, biliyor musunuz? Rengarenk slime'lar.
Hangi renkler var?
Turuncu var, ay, e, mor var, yeşil yok, yeşil yoktu, pembe var, başka mavi var. Var da var. Bulabilecek misiniz acaba?
Evet, başlayalım mı?
Hmm, Yalnız ayrı ayrı takılmayın, tamam mı? İkiniz aynı yerde arayın. İkinizi aynı anda çekemiyorum maalesef. Tamam o zaman. Bir, iki, üç. Başlayın slime'ları aramaya kızlar. Başlayın, başlayın, başlayın. Niye önce odanıza gittiniz? <laughs> Evet, arıyor, arıyor.
Ben nereye gideceğim?
Mina arıyor. Mina bulacak mı acaba? Hüma da arıyor. Hmm, bulamadılar, bulamadılar.
Benim aklımda bir yer.
Arkadaşlar bulamazlar. Bulamazlar, bulamazlar. Öyle yerlere sakladım ki bence bulabilirler ama şu anki durum bulamayacaklarını gösteriyor. Aa, olamaz. Ya.
Şimdi sıra bende.
Hayır bir dakika. Bu bulduklarınızı salonda biriktiriyoruz. Koşun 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 koşun. Koşun koşun koşun. Salonda sehpanın üstünde biriktiriyoruz. Bir, iki, üç başlayın. Evet. İkinci ayrı yerlere gittiniz. Olmaz olmaz. Kural dışı ayrı yerlere gitmek. Aynı anda. Aynı yerlere.
Buldum, buldum, buldum.
Salona salona. Üst üste diziyoruz. <laughs> Yavaş. Üst üste diziyoruz.
Ya ben buldum ama.
Siz ortaksınız ortak. Hadi. Ortak hareket ediyorsunuz. Niye kavga ediyorsunuz ya? <laughs> Hüma buraya gel. <laughs> Yanlış yere gidiyorsun. Evet. İki slime'ı buldu kızlar. Üçüncü slime. Koş koş koş, üst üste koyuyorsunuz. Evet. Ener dışarı çıkamadığınız için size enerji attırmış oluyorum ben bu arada. Kaç tane slime buldunuz? Ha? Dördüncü slime de bulundu. Buraya Hüma, buraya. <laughs> Yetişemiyorum.
Bir tane slime kalmış olması lazım.
Bu arada mutfağa koymadım. Dönün. Mutfakta yok. Ay. Ay. Ay bu bana kötü oldu yalnız.
Buldum, buldum.
Kaç. Beşinci slime'ı da buldunuz.
Kazanan benim.
Evet, zaten beş tane slime almış. Kızlar. İyi de bu bana zararlı oldu böyle bu şekilde. Ah, ah çok kötü yoruldum.
Oyuncak.
E bir dakika, bir şey unuttunuz. O kadar koştum koştum, bir şey unuttunuz.
Teşekkürler.
Hmm, bir şey değil.
Hadi sen.
Hadi oynayın o zaman. Görüşürüz kızlar.
Görüşürüz kızlar.
Evet, görüşürüz. Ben gidiyorum şimdi.
Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.